Allah yar yardımcınız olsun. Cumanız mübarek olsun. Allahu Ekber.
Abi deli misin?
Oğlum çay soğuk lan.
Yok oğlum, bir şey olmaz.
Soğuk oğlum soğuk.
Yok hiç.
Soğuk oğlum soğuk.
Bu dünyada herkese güvenme. Şeytan da eskiden iyiydi.
Mercimek.
Çok eğlendim ya.
Aynen ben de.
Değil mi? Bayağı iyi.
Evet.
Bir daha yapalım bunu. <laughs> Oo, oo. Yavrum.
Arkamda Ağrı Dağı'nı gör... Efendim Sadullah amca.
Kamera çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor. Senin havaya çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor. O güzel çekiyor.
Yani birazcık daha salata alabilir miyim lütfen?
Hani yağ fazlaydı?
Karnımız aç, aç geldik.
Kaç kaç kaç. Kaç.
Sıkıntı yok, devam et, devam et.
Selamünaleyküm TikTok. Ne var ne yok.
Taktik yapan çok.
Göstereyim mi kendimi?
Seni bekliyorum.
Tamam dilini çıkar. Dayı senin burada ne işin var dayı? Ne ya yavrum?
Ne diye çıkmıyor?
Amerikan emperyalizminin bir oyunu. Bizim gibi turizmden gelir olan ülkeleri yok etmek için bu ne virüsü, koronavirüsü, bu hepsi hikaye. Hepsi yalan.
Nasıl korunuruz bundan Türkiye olarak, vatandaş olarak ya da koronavirüsünü vatandaşlarımız ne kadar çok iyi bilir?
Bakın hiçbir şey bilmiyoruz koronavirüs hakkında. Hiçbir şey bilmiyoruz. Açıklanan bütün bilgiler de hep yalan yanlış. Yalan yanlış ya.
Antalya'dan aynı şekilde içine don giyiyor. Peki ya, tövbe yarabbim, laflara bak. Onu da göstereceğim yakında.
Güzel hocam, canım hocam, bal hocam, şeker hocam. <laughs> Lan yardım edin bana.
Öptük Polatcığım. Görüşürüz.
Aşkım. İbo.
Tamam.
Abi açıl açıl açıl, nefes alsın, açıl nefes, açıl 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 açıl.
Yürü lan evine.
Sen benim babamı tanımıyorsun.
<laughs> Allah'ım ya. Babası kimse Kamil'in. Kızın dibi düştü ha.
Çok fenasın abi sen ya.
Oğlum ne sandın? Buyur bila. Hüseyin.
Geliyorum.
Hüseyin.
Hemen geliyorum ben.
Tebrik ederim.
Arkadaşlar. Ya bak rujlu rujlu öpüyorsun.
Anne Allah aşkına şunlara bir iki laf söyle. Utansınlar lütfen.